Korkma babacığım. Gel buraya, gel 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 gel. Ama sakin ol. Dur dur. Çiş yapacak bana. Yüzüme vurma. Çok vahşi.
Elinde battaniyeler
Merhaba, hoş geldin. Çok korkuyorsun biliyorum. Bir isim koydunuz mu ona?
Evet, Mutlu.
Mutlu. Mutlucuğum merhaba, hoş geldin bir tane. Mutlu çok gergin gerçekten şu anda.
Çok hırçın.
Benim onu üstten açmam gerekecek. Şöyle şu ipleri bir alalım. Mutlu çok tatlı bir sokak hayvanı. Kendisine dokundurmadan insanlarla aslında temas kuruyor ama dokundurmadan yemek yiyor, sürtünüyor.
Sürtünüyor en fazla. Evet, aynen.
Severken kaçıyor değil mi?
Sevdirmiyor aynen.
Sevdirmiyor. Çünkü güven sorunu var.
Dokunamadık biz.
Ama hastalanmış, hastalandığı için de geldi bize. Gözüne diken kaçmış olabileceğini düşünüyoruz. Şimdi ona bakacağız. Öyle diken gördünüz değil mi gözünde?
Evet, evet.
Şimdi onu bir göreceğiz. Bir de zaten kısırlaştırılması isteniyordu. Eğer herhangi bir sorunu yoksa bir kısırlaştırma günü belirleyeceğiz ona, değil mi aşkım? Ama çok sinirli. Birazcık zor olacak muayenesi de. Tamam bir tanem. Muhtemelen açar açmaz kaçmak isteyecek. O yüzden hiç denemeyeceğim eldivensiz.
Oralar açık.
Açık mı? Tamamdır.
Şu an yorgun. Yorgun olmasa
Yorgun. Nasıl yakaladınız?
bir battaniyeyle üzerine kapatarak
Tuzak mı? Ha. Evet, aç bakalım enerji.
biraz bekledik, evet. Yorulmasın.
Korkma babacığım. Gel buraya, gel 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 gel. Sakin ol, sakin ol. Tamam, ısır beni, ısır. Aferin sana. Ama sakin ol. Dur, dur, sakin ol. Aynen. Kal. Alta girme, girme alta. Gel buraya. Gel buraya, gel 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 gel. Çok sert ısırıyorsun ha. Çok kıvrak ha.
Biraz daha aşağıda.
Sakinleş, sakinleş. Çiş yapacak bana. Yüzüme vurma.
Göksu peçete.
Zarar vermez.
Sakin. Sakin ol. Biliyorum. Bekle. Diğerini de al.
Alacağım bir takıldı.
Heh. Oo, çok fenasın ha. Yaklaş bana da tutamıyorum. Yoruldum valla.
Bence
Uf. Bekle. Tamam mısın? Çevireceğim.
şu
Çok vahşi.
yani güzel güzel yakalayabiliriz gerçekten.
Bekle.
Böyle görünce ben zaten Mutlu anne.
Bekle.
Şu gözünde Mutlu, şu göz.
Diğerine miydi?
Öbür gözü. Ötekinde.
Bir sakine bakalım.
Alt kısmında çok uzundu bu yok yani.
Şşt, sakin ol, sakin ol, sakin ol.
Sakin ol. Bana biraz yaklaşsana. Heh. İyice gel.
Zaten hocam hani geldiğinde sesi çıkmıyordu. O bir şey yaşamış herhalde. Sesi zaten evet o gözümüzdeydi.
Oradan pensi versene abicim ben hele. Kaldır. Bir şey olmaz, merak etme. Kaldır. Kaldır yukarı doğru. Bu tarafı sağa doğru. Heh, kaldır. Bravo. Kal öyle. Yoksa ışık tut abicim bize.
Göremiyorum ama.
Birazcık daha yukarı doğru. Birazcık daha yaklaştır ışığı. Kal öyle. Bu olduğuna emin miyiz? Gözün. Diğerine de bakayım mı? Sağ göz.
Sağdı.
Tamam. Bir daha kaldır.
Oydu. Evet o sağ.
Bırakabilirsin.
Belli zaten sabah kapalıydı hocam.
Eldivenle çok zor oluyor göz muayenesi dostum. Sakinleştim birazcık.
Yok.
Tamam. Sakin, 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 sakin. Bitti bu kadar. Steteskop alayım ama.
Şu an ot yok mu? Göremiyor muyuz?
Hiçbir şey yok, tertemiz. Çıkmış.
Çok şey yaptı. Hırpaladık ya.
Hmm.
Tutmaya uğraşırken belki de.
Ya muhtemelen eliyle pis pis otudur o çok yüksek ihtimalle. Eliyle çıkarmış onu.
Neyse sakinleşince daha iyi bakarsınız. Ne diyeyim hocam?
Aferin sana. Dur bakalım. Bekle.
Ah kalbi nasıl atıyor?
Kal orada. Kalbi alayım. Diğer sol, diğer tarafa koy. Tamam aşkım, bitti bir tane. Yoruldun, sen de yoruldun, ben de yoruldum. Bekliyorum. Tamam, alabiliriz. Şimdi evet, ısırmaya devam et. Ben de ağzına bakayım. Harikasın. Bu kadar. Bitti. Sakin ol. Sakin ol. Çevireceğim azıcık ben şöyle. Dur. Tamam, sakin, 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 sakin. Bekle. Çok güçlü ha. Bütün gücüyle savaş veriyor.
Bekle. Tamam, bu kadardı. Geçmiş olsun.
Ay.
İyi misin? Şimdi çok piremiz var. Çok piremiz var. Ee, küçük bir solunum yolu enfeksiyonu var. Akciğerlerimizde hırıltı yoğun. Onun dışında iç parazit tedavisini yapmak lazım zaten. Gözümüzde bir hasar yok gibi gözüküyor. Tabii ki normal böyle bu kadar bakarak yorum yapmak çok doğru değil. Hani en azından şey diyeyim. Şu anda ot yok. O çıkmış. Normal şartlarda oraya işte ot oraya zarar vermiş mi diye boyama yapmam lazım. Birkaç test kullanmam lazım. E, oftalmoskopla daha detaylı bakmam lazım ama çok hırçın. Onu da yıpratmak istemiyorum. E, sakinleştirici şu an yapmak istemiyorum. Zaten solunum yolu enfeksiyonu var. Ya birazcık ilaç tedavisiyle dinlenmeye ihtiyacımız var. E, onun da dinlenmeye ihtiyacı var. Kısırlaştırma için de şu an çok hazırmış gibi gözükmüyor açıkçası. Yani belli bir süre bakımını yaptıktan sonra düşüneceğimiz şeyler bunlar. Bir taraftan kutusunu da yapalım. O kutu çok yüksek ya. Tutamadım. Ee, şey küçük bir kutu varsa Menacığım
Daha kolay içine koyarız. Var var.
Dur şimdi.
sen onu şimdi Göksu bulsun hatta onu. <laughs> Mesela hiç ayrılma, bacağı bırakırsan yine kaçacak bana. Çok vahşi.
Evet.
Ben şimdi hazır böyle yakalamışken iç ve dış parazit tedavisini yapacağım. Antibiyotik iğnesini yapacağım. Her gün minik bir savaş verip iğnelerine devam edeceğiz. O da zorlanacak ama belli bir süre bu tedaviyi yapmamız lazım. Hı hı. Onu da uygulayalım ensesine.
Bak zaten bebek
Göksu kapıyı kapatır.
Pirelerinden dikkat et, çok güvenme.
Şey biz.
Bizim bir daha yakalama şansımız yok. Beş gün, on gün neyse ne.
Daha ortaya yap.
Yani Tugay Bey kısırlaştıralım hazır gelmiş.
Köşeye yapma. Tamamdır. Evet, kutusunu alabilirim şimdi. Menacığım bırakma. Kutuya kaçacak mı bilmiyorum ama.
Yok, girmeyecek. Kutuyu görünce kaçıyor çünkü.
Yani bırakma. Az öne alsana kutuya.
Diğerleri
Bırakma Menacığım.
Ben bağlayarak getirdim. O kadar hırçınlaştı ki. Yani bunu açtı.
Of. Ya korkudan yapıyor işte.
Tabii ki kapanma korkusu anneciğim. Mutlu kızım, oğlum.
İyi misin?
Anne.
Çok gergin, çok.
Çok iyi.
Tamam, takip altına alacağız onu. Duruma göre haberleşeceğiz artık.
Tamam.
Bakalım inşallah kısa sürede iyi edip operasyonu yaparız. Ondan sonra da
İnşallah.
Biz size bırakıyoruz zaten.
rahatlarız.
Peki bir şey soracağım. Bu sesinin çıkmamasının sebebi nedir?
İşte geçirdiği solunum yolu enfeksiyonu çok yüksek ihtimalle. Çünkü
İki aydır inanın sesini kaç kere duydunuz, bir tek bugün duyduk.
nasıl bizim de
Kutusunun içine
Korkuya.
bir enfeksiyon, grip geçirdiğimiz zaman ses tellerimizde hemen değişim oluyor, sesimiz
koyar.
Hasar bırakmış.
değişiyor. Onlar için de aynı şey geçerli. Onun akciğerleri şu an iyi değil. Gerçekten yoğun enfeksiyon var.
Yani şu an öyle bir derdimiz var maalesef.
Bir de yorduk onu şu an biraz da.
Şu an zaten çok yoruldu. Müthiş yoruldu ama şimdi pirelerinden, parazitlerinden kurtulacak, antibiyotiği yavaş yavaş etki edecek.
Can havli var şu an.
Bugüne kadar hiç antibiyotik görmemiş bedeni.
Hiç görmedim.
Ee, böyle olunca birazcık daha çabuk çözülüyor. Bazen çok inatçı solunum yolu enfeksiyonlarıyla da karşılaşıyoruz ama inşallah yavaş yavaş toparlanacak.
Ama biz ne kadar
Mama seviyor mu kuru mama?
Seviyor.
çok seviyor.
Yaş çok seviyor.
Yaş mamayı daha çok seviyor.
Yaşı çok seviyor. Tamam.
Veriyoruz biz.
Bir şekilde sakinleşsin. Doyuracağız onun karnını. Mutlu. Kızdın mı bana? Nasıl kaçtın ama? Deli.
Şimdi ilk geldiğinde böyle bize çok böyle üzgün üzgün bakıyor. Sena'la baktık dedik ki yani buna biz mutlu isim verelim ki yani mutlu olsun hani söylüyor söylüyor. İsmini öğrendi.
Bahtı güzel olsun istedim.
İnşallah mutlu olacak inşallah bu aşamalardan sonra.
İsmini, ismini öğrendi ama şu an iki ay oldu yani inşallah iyi olacak.
Mutlucum aramızı düzeltebileceğiz mi bir tane?
Nasıl saldırıyor hocam?
Hadi hayırlısı bakalım. Ne yapsın canavli.
Çok güçlü diyor. Nasıl saldırıyor anne?
Çok güçlü.
Çok güçlü ısırıyor. Elimi eldivenden bile hissettiriyor. Çünkü o vahşilik var üzerinde. Canavli. Bilmiyor ki iyilik yaptığımızı.
Neyse güzel olacak.
Evet.
Neyse güzel olacak.
Kötü görüyor bizi.
Biz iyi olsun diye yapıyoruz.
Evet inşallah.
İyi olsun diye getirdik.
Bakalım inşallah.
Tamam hocam.
Tamamdır burası. Hadi gel bakalım, seni aşağı alıyoruz.
Tamamdır, hadi bakalım.
Onu dolaba alalım ama.
Sen yatış yapacaksın. Hadi bakalım.